Merhabalar, Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 21 Nisan Salı günü BİM'e gelecek olan Ramazan erzakı ürünlerini inceleyeceğiz. Ürünlerimizi incelemeye başlayalım. İlk ürünümüz basmati pirinci 12,90. Bu pirincimizin arkasında basmati pirinci ile yapılacak olan yemeklerin ve tatlıların tarifleri var. Şöyle birkaç tanesini göstermek istiyorum size. Bunların hepsi basmati pirinci ile yapılıyor. Sade pilav, evet, mücevherli pilav, görseli ve tarifi, şah pilav, diğer bir çeşidi renkli biber dolması, basmati pirinçli tatlı tarifleri ve bunun gibi. Şimdi ürünlerimizi genel bir bakışla incelemeye başlayalım. 5 kilogram kırlangıç ayçiçek yağı 39,95, 5 kilogram Osmancık pirinç 33,90, 2,5 kilogram pilavlık bulgur 9,95, gördüğünüz gibi 2,5 kilogram, 2,5 kilogram nohut 14,90, 830 gram tat domates salçası 8,45, gördüğünüz gibi 830 gram. 4,5 kilogram yurdum domates salçası 32,90. Şöyle incelemeye devam edelim. Diğer bir ürünümüz 1,5 kilogram cam kavanoz domates salçası 13,90. Yine 1,5 kilogram cam biber salçası yurdum marka 17,90. Seymen 2 kilogramlık reçel çeşitleri 18,90. Bunların farklı çeşitleri var. Şimdi ürünlerimizi incelemeye devam edelim. Harnup pekmezi 800 gram ve dut pekmezi çeşitleri 12,90. Seymen 640 gram Bingöl çiçek balı 16,90 ve Nevba marka meyve özleri, keçi boynuzu özü, karadut özü ve hurma özü çeşitleri 12,90. Doğuş çayın 160'lı demlik poşeti paketi 19,90. Başka bir ürünümüz Yayla'nın hazır çorbalı chialı tarhana çorbası ve kinoalı mercimek çorbası çeşitleri 3,50. Basmati pirincimizi göstermiştik. 900 gram 12,90.
Bunun arkasında biraz önceki gösterdiğimiz gibi tarif kitabımız var. 1 litrelik Sana sıvı yağ çeşitleri 11,90. Kızartmalık için ayrı, yemekler için ayrı çeşitleri var. Knorr 24'lü tavuk suyu ve içinde kal ve ketçap lezzet paketi 8,50. Gördüğünüz gibi içinde olanlar burada yazıyor. Ramazan şerbetlerimiz kızılcık şerbeti ve demirhindi şerbeti. Bunların fiyatı ise 6,95. Düşes armudu ve nektarin aromalı maden suyu Avşar marka, Afyonkarahisar markası 5,95. Kahve Dünyası 16'lı 3'ü bir arada Nescafe paketi 8,50. Kahve Dünyası 400 gram orta kavrulmuş Türk kahvesi 16,90. Şemsiye çikolata 3,50. Koska 8x20 helva 5,95. Bunun fiyatı 5,95. Kahve Dünyası tablet çikolatalar bitter ve sütlü çeşitleri 2,95. Gördüğünüz gibi bitter ve sütlü. Kahve Dünyası Tambol tüm Antep fıstıklı çikolata 8,95. Tüm fındık çikolatalı ve tüm bademli çikolata 6,95. Kahveli draje çikolata 4,95. Kahve Dünyası çikolatalı gofret, gofrik, sütlü ve bitter çeşitleri 7,95. Kahve Dünyası Beyoğlu çikolatası 1,95. Kahve Dünyası kaşık çikolata 4,95 ve kuru kayısı çeşitleri ve gün kurusu ve normal kuru kayısı 6,45. Ürünlerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.